Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz kırktan itibaren idari işlerde kullanılan takvim hangisidir? A. Rumi, B. Hicri, C. Celali.
Osmanlı Devleti'nde e, bu üç takvimde kullanıldı. Ama bin sekiz yüz kırk deyince on dokuzuncu yüzyıl olması gerekiyor ve on dokuzuncu yüzyılda e, hangi takvim kullanılmış olabilir? Yani Rumi ya da Hicri takvim olması gerekiyor. Celali olduğunu düşünmüyorum. Riske atmak istemiyorum. Her ne kadar Hicri takvim olduğunu düşünsem de tarihten dolayı, tarihten dolayı karıştırmış olabilirim. Sanırım yine Tufan hocama döneceğim ben. <laughs> Sizdeyim hocam.
Ee, Damla Hanım'a şunu hatırlatayım. Biz burada idari işlerde kullanılan takvimi soruyoruz. Rumi takvim mali hesaplamalarda kullanılıyordu. Bu yüzden ben A şıkkını eliyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. İşim daha kolay sanırım çünkü Celali olmadığına eminim. Hicri takvim olduğuna da az emindim. B şıkkı, B şıkkını söylemek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.